Arkadaşlar hepinize merhaba. Kanala tekrar hoş geldiniz. Öncelikle videoya sizlere teşekkür ederek başlamak istiyorum. Kanala gerçekten harika bir ilgi gösterdiniz. Ve bugün yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün yine eRacing Akademi'nin bir etkinliğinde Praga R1 aracıyla Catalunya Grand Prix pistinde yarışıyor olacağız. Hepinizin bildiği gibi bu pist yüksek downforce'lu araçları seven, yüksek hızlı virajları olan bir pist. Biraz size bu araçtan bahsedeyim. Sadece 210 beygir olmasına rağmen sadece 585 kilo ağırlığında tamamen karbon fiberden yapılmış bir pist canavarı ve virajlarda 3G'ye kadar lateral kuvvet üretebilmekte. Bugün bizlerle eRacing Akademi hayranlarının yanında antrenmanlı bir Jason Tahincioğlu da yarışıyor olacak. Nasıl gittiğini hadi hep beraber görelim. Evet arkadaşlar, sıralama turumuza başlıyoruz. Bu en iyi sıralama turumuz oldu. Start finish düzlüğündeyiz. Önümüzde bir araç var. Tabii ki çok ideal değil. Onun kirli havasında aslında kalmak istemiyoruz. Ve onun dikkatimizi dağıtmasını da istemiyoruz. Önümüzdeki araç bir hata yapıyor. Onun için büyük şanssızlık ama biz onun önüne geçebildiğimiz için kendimizi şanslı saymalıyız bu noktada. Haritanın açık olduğunu fark edeceksiniz. Ben Assetto Corsa'da harita açık qualifying atmayı seviyorum. Çünkü diğer araçların pist üzerindeki pozisyonu hakkında bir bilgi sahibi olabiliyorum böylelikle. iRacing'deki gibi değil buradaki qualification sistemi. Tüm araçlar aynı anda pistte oluyorlar ve bazen kendinize yer bulmanız gerçekten zor oluyor. Bu araç kullanması zor bir araç arkadaşlar. Aslında aerodinamik yapısı olan büyük bir go-kart gibi ve curb'leri çok sevmiyor. Mesela burada içeri dokunursanız çok kötü sonuçları olabiliyor, spin atabiliyorsunuz. Bu viraja gelirken fren noktası çok önemli. ABS olmadığı için tekerleri kilitleyebiliyor. Olabildiğince dar kalıyoruz. Kenardaki curb'ü kullanabiliyoruz. En önemli sektör olan son sektöre geliyoruz. Bu virajda aracı çok sola açmamak lazım. Ve bu şikan için frende geç kalmamak lazım. Bu şikanı kötü alırsanız turunuzu çok iyi de gidiyor olsa mahvedebiliyor.
Sonuç olarak turumdan memnunum arkadaşlar. Bence iyi bir tur oldu. 1.50.512 gridde 4. sırayı almamız için bize yeterli oldu. Bakalım yarış nasıl geçecek? Biliyorsunuz arkadaşlar, önceki yarışımda iRacing videosunda çok iyi bir kalkış sağlayamadım. Bu sefer bunu telafi etmek istedim. Araç şu an Traction Control 1 settinginde. Birinci vitese atıyoruz. Tam gaz. Araç zaten kalkışı kendisi hallediyor. Start finish düzlüğü uzun, ilk viraja kadar uzun bir yol var. Diğer araçların hava koridorunda kalabildiğim kadar kalmayı hedefledim. Burada biraz içeriye kendimi atmayı denedim. Tam ilk virajda hamleyi gerçekleştiremedik ama ikinci virajdan dıştan bir geçiş sağlayabildik.
Arkada ufaktan bir temas oldu. Bir 6-7 araba gitti orada. Üzüldük.
Bu arada arkadaşlar Cem Dal'da Jason Tahincioğlu'ya benim Efe Görgülü'ye yaptığım hamlenin birebir aynısını yaparak ikinci virajda dışta kalarak üçüncü viraja girerken onu geçti. Şu an lider pozisyonda. Önümdekilere yetişebilmek için gayet zorluyordum. Cem Dal'da da bizden kaçabilmek için gayet zorluyordu. İkimizden de bir blokaj geldi bu virajda. Geçtiğimiz virajda arkamızdaki grup kaza yaptı. Onlarla aramız bir miktar açıldı. Biraz heyecanlıyım. Sürekli blokajlar geliyor görüyorsunuz. Daha tam yarış temposuna alışabilmiş değilim. Arkadaşlar haritadan da görebilirsiniz. Önümdekilerle arkamdakilerle aram bayağı bir açıldı. Yarışın sonuna kadar bu böyle gitti diyebiliriz. Jason Tahincioğlu Cem Dalda'ya olabildiğince nefes aldırmamaya çalışıyor. Ben de onlara yaklaşmaya çalışıyorum ama gerçekten oldukça hızlılardı. Pek yanlarına yaklaşılabilecek gibi değillerdi. Böylelikle sağ salim yarışımızın ilk turunu tamamlıyoruz. Çok kısa Nedim Birtek'in görüşlerini alalım.
İşte ilk üç kısmen açtı arayı.
Evet, Nedim Birtek'e görüşleri için teşekkür ediyoruz. Ayrıca eRacing Akademi'ye bu güzel etkinlik için ayrıca teşekkür ediyoruz. Biraz ileri saralım şimdi. Arkadaşlar yarışın bitmesine 3 dakika 50 saniye var. Kimseden majör bir hata gelmedi. Çok majör bir değişiklik de olmadı sıralamada. Jason Tahincioğlu Cem Dalda'nın önüne geçti. Cem Dalda ile aramızda 3 saniye kadar var. Onun arkasında kalabildiğimiz kadar kalmaya çalışıyoruz.
Burada Cem Dalda'dan çok majör bir hata geldi. Start finish düzlüğüne çıkarken son virajda kumlara çıkarak benim arkama düşmüş oldu. Büyük talihsizlik, gerçekten çok hızlıydı.
O trafiğe mi takıldı? Ya biraz geride kaldı. Yo, Ege. Ege Cem'i geçmiş.
Ha.
Vallahi bakamadım.
<laughs>
Evet, yayın Cem Dalda'nın başına ne geldiğini tam olarak yakalayamamış sanırım arkadaşlar. eRacing Academy buradan size sesleniyorum. Bu sorunun cevabı için bu videoyu izleyebilirsiniz. Ben gerçekten bir şey yapmadım, dokunmadım, herhangi bir temas yaşanmadı. Evet arkadaşlar, yarış bitimine 2 dakika var. Cem arkamızda, bizden çok da uzakta değil. Hata yapmamamız lazım. Burada backmarker'lara denk geliyoruz. Şu anda tek istediğimiz şey backmarker'larla bir kazaya karışmadan yarışımızı sağ salim bitirebilmek. Pozisyonumuzdan gayet memnunuz arkadaşlar.
Son 1,5 dakika şu anda. Herhalde 1,5, yani bu son tur değil. Bu muhtemelen sondan bir önceki tur.
Bence son tur.
Evet arkadaşlar, son tura giriş yaptık. Cem ile aramızdaki fark 3 saniyeye kadar çıktı. Tabii bir miktar yaptığı hatadan sonra motivasyonunu ve temposunu kaybetti.
Yarışın bitimine yarım turdan az kaldı arkadaşlar. Cem'le aramızda 3 saniye var. Bu noktada fatal olabilecek bir hata yapmak istemiyoruz. O yüzden %100 gitmemeye çalışıyoruz. %80, %85 aracı biraz koruyarak daha gerçekçi kalarak gitmeye çalışıyoruz. Arkadaşlar şikandan son defa geçiyoruz. Önümüzde tam gaz dönülen son viraj kaldı. Start finish düzlüğüne çıkıyoruz. Ve sonuç olarak dördüncü başladığımız yarışı ikinci bitiriyoruz.
Damalıymış. <laughs> İkinci Ege, üçüncü Cem.
Benim için harika bir yarış oldu. Birine yenileceksem bu varsın Jason Tahincioğlu olsun. Benim için bir onurdur. Lütfen eRacing Academy kanalını ziyaret edin, abone olun. Kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Bir başka videoda görüşmek üzere.